Girdikleri çayda boğulma tehlikesi geçiren arkadaşını kurtaran Suriye uyruklu gencin kendisi boğularak hayatını kaybetti. Gençten geriye daha önce çayda yüzdüğü görüntüler kaldı. Ülkesindeki iç savaştan kaçan yirmi bir yaşındaki Suriye uyruklu Ömer Elubeyt, sekiz ay önce ilk olarak Adana'ya, daha sonra Antalya'nın Manavgat ilçesine yakınlarının yanına çalışmak için geldi. Sera işiyle uğraşan evli ve bir çocuk babası Ömer Elubeyt, iki arkadaşıyla serinlemek için Köprüçay'a gitti. Üç arkadaş çay kenarında sohbet ettikten bir süre sonra suya girdi. Elubeyt boğulma tehlikesi geçiren bir arkadaşına yardım için suya atladı. Arkadaşını kurtarmayı başaran Elubeyt bir anda gözlerden kayboldu. yüz on iki acil çağrı merkezine haber verilmesiyle bölgeye jandarma, su altı arama ekipleri ve insani yardım arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Yaklaşık dört saat süren arama sonucu Elubeyt'in cansız bedeni yüzdüğü yere yakın bir noktada bulundu. Suriyeli gencin cenazesi önce Serik Devlet Hastanesi'ne, oradan otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Yapılan otopsinin ardından Elubeyt'in cenazesi yakınları tarafından toprağa verilmek üzere Manavgat'a götürüldü. Kuzeninin cenazesini teslim alan Mehmet Ahmet, kuzeninin iki arkadaşıyla saat on altı sırasında bölgeye yüzmeye gittiğini söyledi.
Gezmeye gittiler yüzmeye. Üç kişilerdi. Ee, işte yüzüyorlardı. Saat dört buçuk beş gibi arası. İşte e, çocuklar, arkadaşları boğulacaktı. İnmiş kurtarmış onları. Onlar kurtardıktan sonra onlara demiş ki beni de çekin, ben de boğuluyorum. E, bacaramamışlar. Su çekmiş aşağıya. Kaldı gitti. İşte saat dört buçuk beş gibi arası yediye kadar kaldı. Onlar, he, e, arkadaşlarını kurtardı kendisi. Onlar onları çıkarttı. Onlara demiş beni de çekin, ben de boğuluyorum. Ondan sonra gitti. Arkadaşlar geldi çıkarttılar. Saat yedi buçuk sekiz gibi akşam. yedi sekiz aydır Türkiye'de. İşte Adana'dan buraya geldi. Adana'da biraz çalıştı. İşte olmadı. Ondan sonra buraya geldi. Sera işi yapmaya geldi buraya. Çalışmaya yani. İşte biraz burada bir aydır serada çalışıyor. Tatile, dün tatili vardı. Oraya yüzmeye gitti. Yüzmeye giderken şey oldu.